Arkadaşlar, 11. sınıf konularımıza elektriksel potansiyel ile devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili ilk dersimizi yapacağız. Elektriksel potansiyel dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen cümle şu olabilir diye düşünüyorum. Yüklü cisimlerin çevresinde oluşturduğu elektriksel etkinin skaler karşılığıdır. Özellikle skaler kelimesine dikkat edin. Önemli, üzerinde duracağız. Peki elektriksel potansiyel neyle gösterilir arkadaşlar? Sembol olarak V ile gösteriyoruz. Birim olarak volt. Bunu aslında günlük hayatta çokça tanıdığımız bir bilgi olarak düşünebilirsiniz. Evimize gelen elektrik, şebeke elektriği etkin değer itibariyle kaç volttu biliyorsunuz? 220 volttu. Bunu güncel bilgi olarak aklınızda tutmanızı isterim. Bir diğer nokta arkadaşlar, voltun farklı birim değerleri var mıdır? Elbette vardır. Milivolt, mikrovolt alt değerler olarak kullanılırken kilovolt, megavolt ile üst değerler olarak yine kullanılır arkadaşlar. Ama lise müfredatında özellikle sorgulanmadığı sürece voltu kullanırız arkadaşlar. Sizin de kulak dolgunluğunuz olsun. İhtiyaç olduğunda evet hocamız bahsetmişti dersiniz. Bir de sizinle şöyle bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Hem espri hem eğlence olarak aklınızda kalsın isterim arkadaşlar. 9. sınıfın son konusu, 11. 10. sınıfın ilk bölümü ve 11. sınıfın da ikinci dönem konuları hep elektrik ağırlıklı konuları gördük biliyorsunuz, görüyoruz. Bütün elektriği düşündüğünüzde, hatta modern fizik içinde bile yer vereceğimizi düşünerek değerlendirirseniz, elektriği bir tek kelimeyle özetleyin, içerisinden öyle bir kelime seçin ki çok değerli bir kelime olsun denseydi, o kelime arkadaşlar inanın elektriksel potansiyel, daha doğrusu potansiyel kelimesi olurdu. Bunu unutmayın. İlerledikçe, konular tamamlandıkça bana hak vereceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu vesileyle aklınızda bulunsun. Değerli arkadaşlar, elektriksel potansiyeli yukarıdaki verdiğimiz tarife göre matematik modelleme yaptırırsak, yüklü bir cismin çevresinde oluşturduğu elektriksel potansiyeli nasıl hesaplıyoruz? V eşittir artı eksi K Q bölü D olarak yazabiliyoruz. Dikkat ederseniz formüle işaret yazdık arkadaşlar. Bu önemli. O zaman hemen burada da bir uyarı yazmakta yarar görüyorum arkadaşlar. Elektrik alandaki uyarımızı hatırlayın. Formüle işaret yazılmaz şekilde vektör çizilir demiştik. Burada da tam tersini söylüyoruz arkadaşlar. Formüle işaret yazılır.
Şekilde çizim yapılmaz. Şekilde çizim yapılmaz diyoruz. Bu açıklama çok önemli, değerli bir açıklama bizim için arkadaşlar. Hemen ikinci sayfamıza geçiş yapalım. Değerli arkadaşlar, burada şunu ifade etmek istiyoruz. İşi biraz geliştirelim, ilerletelim. Artı Q yüklü bir parçacık elimizde olsa, cisim olsa, D kadar uzağında arkadaşlar bir K noktası olsun. İkinci bir seçeneğimiz eksi Q yüklü bir cisimimiz olsun arkadaşlar. Onun da D kadar uzağında bir L noktası olsun diyoruz. K noktasındaki elektriksel potansiyeli yazın desek nasıl yazacaksınız? Önce işaretini yazıyoruz arkadaşlar. Artı K çarpı Q bölü D diye yazıyorum. L için yazarsam arkadaşlar önce işaretimizi yazıyoruz. Eksi K çarpı Q bölü D olarak da bunu tanımlıyoruz. Buradan değerli arkadaşlar hemen sizinle şu işaret mevzusunu da dikkate alacak şekilde güzel bir bilgi paylaşmakta yarar görüyorum. Eğer buradan yorum yaptırırsak arkadaşlar, D yani uzaklık artırılırsa acaba ne olur diyorum. Şimdi yükü değiştirmediniz. K sabit. D'yi artırırsanız arkadaşlar pozitif bir sayı sayısal anlamda baktığınız zaman sıfıra yaklaşırken ne yapar? Değeri arkadaşlar küçülür. O yüzden K'daki potansiyel azalır deriz. Ama eksi yük için arkadaşlar D'yi artırırsanız negatif bir sayı sıfıra yaklaştıkça ne yapar? Artar. Bu önemli bir ayrıntıdır. Dikkatimizi çekmesi gerekiyor. Hemen bunu daha iyi anlamamız için arkadaşlar şöyle bir çalışma daha yapıyoruz. Mat 1'deki sayı doğrusunu hatırlayalım arkadaşlar. Potansiyel skalerdir. Bunun için hemen sayı doğrusunu çiziyorum. Dikkatle bakarsanız. Değerli arkadaşlar, burası artı, burası eksi uç. 0 volt artı 1 volt artı 2 volt eksi 1 volt ve eksi 2 voltu özellikle itinalı bir şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi şunu söylemenizi isterim. Artı taraf, eksi taraf derseniz artı taraf arkadaşlar ne olur? Yüksek potansiyel olarak tanımlanır olur diyoruz. Eksi uçta ne olacaktır o zaman doğal olarak? Alçak potansiyel. Evet. Değerli arkadaşlar, yüksek potansiyeli bundan sonra YP olarak, Alçak potansiyeli de arkadaşlar AP olarak tanımlayalım. Yani uzun uzun açıklamalı yazmak zorunda kalmayalım her seferinde. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar soruyorum. Artı 2 mi büyüktür artı 1 mi? Mat 1'e göre cevap verin. Elbette artı 2 büyüktür. Peki eksi 1 mi büyüktür eksi 2 mi? Mat 1'e göre arkadaşlar eksi 1 büyüktür. Mutlak değerini almıyoruz bu durumda. Evet, potansiyeldeki sıralamayı böyle yapıyoruz arkadaşlar. İlerleyen bölümde bunun için akım konusunda işte geçmiş konuları da hatırlayalım bakın. Elektrik akımı, elektrik alan veya diğer kavramlarla da bağlantı bu şekilde kurmanızı istiyoruz. Bu anlamda da hemen şunu ifade edelim o zaman arkadaşlar. Eğer burada bir öncekiyle irtibat kurarsanız elektrik alan nereden nereyedir diye yazarsanız sevgili arkadaşlar elektriksel alan yönü nereden nereye diyoruz? Yüksek potansiyelden alçağa doğrudur. Peki elektrik akımının yönü nedir? 10. sınıf konusuna dönüyoruz. Elektrik akımının yönü de arkadaşlar yine elektrik alanla aynı, yani yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğrudur diye ifade ediyoruz. Bunları arkadaşlar aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Peki bunlarla ilgili arkadaşlar biraz da sayısal işlemler yapmakta yarar görüyoruz. Hemen bakalım. Örnek alıyorum. Değerli arkadaşlar bakalım şimdi. Q yükümüz olsun arkadaşlar. Bunun değeri de eksi 8 çarpı 10 üzeri eksi 10 kulompluk bir yükümüz olsun. Doğrusal yörüngede arkadaşlar K ve L noktalarını alıyorum. K noktasının yüke uzaklığını 60 santimetre alalım. L noktasının da K'ya uzaklığını 20 santimetre alalım arkadaşlar. Bu durumda değerli arkadaşlar doğrusal olarak düşünerek değerlendirelim istiyoruz. K ve L'deki elektriksel potansiyel kaç volttur diyoruz. Evet, ilk sorumuzu böyle yöneltelim. Hemen bir ek soru daha yöneltmiş olalım arkadaşlar. VKL kaç volttur acaba desem. Parantez içinde de arkadaşlar K değerimizi veriyoruz. 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton metrekare bölü kulomb kare olarak. Değerli arkadaşlar bu bilgileri verdikten sonra hemen sorumuzu çözmeye yönelik adımlarımızı atalım. Tabii elektriksel potansiyel sorgulandığı için arkadaşlar hemen elektriksel potansiyelin matematik modellemesini hatırlatıyoruz. Artı eksi K Q bölü D olarak diyoruz.
Evet. Bir de arkadaşlar birim konusuna dikkat edelim. Bakın birimleri volt cinsinden soruyor. Buna göre değerlendireceğimiz için arkadaşlar mesafeleri bakın metre cinsinden yazmam gerekiyor. Yani 60 santimetre 0,6 metre, o da 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre. 20 santimetre 0,2 metre, yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olarak tanımlayabiliriz rahatlıkla. Değerli arkadaşlar, bu bilgiyi yakaladıktan sonra hemen soru çözmeye başlayabiliriz. K'nın potansiyeli ne kadardır dersem direkt formülüm yukarıda, değerlerimi ona göre yazmak istiyorum. Eksiyi direkt yazdım arkadaşlar. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 8 çarpı 10 üzeri eksi 10 bölü 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazdığımda arkadaşlar matematiksel işlemlerimde hata yapmak istemiyorum. 6 ile 9 sadeleşirse 3'e 2, 2 ile de 8 sadeleşir 4 kalır. 3 4'ün 12'den 10 üzeri eksi 1 yukarıya artı 1 olarak geçer. Dolayısıyla 10 üzeri olan değerler birbirini götüreceği için elimizde eksi 12 voltluk bir potansiyel kalır arkadaşlar. L'deki elektriksel potansiyeli bulalım istiyoruz. Eksi 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 8 çarpı 10 üzeri eksi 10 bölü L noktasının yüke uzaklığı ne oldu arkadaşlar? 0,6, 0,2, 0,8 yaptı. Yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre çıktı. Bu durumda arkadaşlar 8'leri götürdünüz. Elinizde ne kaldı? Eksi 9 volt kaldı gördüğünüz gibi. İlk basamakta sorulan sorumuzun cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Hemen rengimizi değiştirelim. Evet. İkinci seçenekte arkadaşlar KL arasındaki potansiyel farkı soruyor aslında. VKL demek, bu kodlamaya alıştıralım kendimizi. K'dan L'ye giderken potansiyel ne kadar değişmiş demektir bu. Yani VL eksi VK, yani son eksi ilk anlamına gelir arkadaşlar. K'daki potansiyelimiz ne kadardı? L'deki ne kadardı? Önce L'dekini yazıyorum. Eksi 9 volt. Eksi eksi 12 volt. Bu durumda arkadaşlar sonuç ne oldu? Artı 3 volt oldu. Çok güzel. Peki bunu nasıl yorumlarsınız? Açıklaması nasıl? Şöyle düşünüyoruz arkadaşlar, bakın. K'dan L'ye giderken potansiyel 3 volt artmış anlamına gelir. Bu açıklamaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bir sayfa daha ele alalım arkadaşlar. Değerli gençler, kıymetli arkadaşlar, hemen icraatımıza bir başka örnekle devam edelim istiyoruz. Bakın, Değerli arkadaşlar, bir doğrusal yörünge yine seçtim kendime. Bu doğrusal yörüngede Q1, Q2 yüklerimizi kaydediyoruz. K ve L noktalarımız var. Arkadaşlar mesafeleri D, D, D eşit olarak aldım. Q1 yükümü arkadaşlar artı 9Q olarak alıyorum. Q2 yükümü de eksi 4Q olarak alıyorum arkadaşlar. Bu durumda noktalardaki potansiyellerin oranını istiyorsa bizden VK bölü VL eşittir soru işareti diyelim. Uzun cümleler kurmaya gerek kalmasın. Değerli arkadaşlar, bu durumda soru çözmeye başlarken tabii ilk önce potansiyel sorgulaması yaptığı için hemen elektriksel potansiyelin matematik modelini hatırlatıyorum kendime. Artı eksi K Q bölü D idi. Bunu genel olarak tepeye yazdık arkadaşlar. Aklımızda olsun, dursun istiyoruz. Peki bakıyorum. Az önceki çalışmalarda şunu gördük arkadaşlar. Elektriksel potansiyel sorgulaması yapıldığında noktalarda herhangi bir elektrik alandaki bir artı işaretli ya da artı bir birim yük gibi bir kavramdan bahsetmiyoruz. Herhangi bir şekil işlemi yapmıyoruz. O zaman işimiz aslında daha kolay. Parmağımızın birini K noktasına koyduk. K noktasındaki Q1 ve Q2'den oluşan potansiyelleri hesaplıyorum. Bakın VK eşittir diyorum. Önce yükün işareti Q1'den dolayı artı K çarpı 9Q bölü mesafe D kadar. Q2'den K'ya etki ne kadardır diye sorgularsak yükün işareti eksi K çarpı 4Q bölü mesafe D kadar arkadaşlar. Bu durumda elimizde 9, 4 ama eksi, o zaman ne yaptı? Artı 5K Q bölü D olarak bulmuş olduk arkadaşlar. L'nin potansiyeline bakıyorum arkadaşlar. Artı K çarpı yine 9Q bölü mesafemiz L noktasının K'ya uzaklığı, L noktasının Q1'e uzaklığı kaç D? 3D arkadaşlar. Eksi K çarpı 4Q L noktasının Q2'ye uzaklığı ne kadar? D kadar. Dolayısıyla arkadaşlar 9 bölü 3'ten 3 eksi 4 olduğu için sonuç eksi 1 K Q bölü D olarak bulunur. Tabi burada matematiğin bize verdiği imkanları kullanarak K'nın L'ye oranını hesapladığımızda arkadaşlar, tabi potansiyelde işaret önemli olduğu için arkadaşlar artı 5'i eksi 1'e bölerseniz sonuç eksi 5 çıkar. Burada tabi şunu da hatırlatalım. Bazen öğrenciler sonucu volt olarak yazıyor. İkisi de potansiyel, ikisi de aynı birim katsayısıyla oranıyla değerlendirildiği için sadeleştiğinde birim kalmaz arkadaşlar. Yani bir oran çıkar karşımıza. Bunu da bilmenizi istiyorum. İkinci dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.